Gün her günden daha erken başlar o gün. Heyecanla hazırlanır çocuklar. Herkes bir başka güzeldir o gün. Kalpler aynı anda huzura varır. En güzel sofralar o sabah kurulur. Büyüklerini ziyaret edersin. En hürmetli öpüş, en sevecen sarılış vardır o gün. Sıcak bir samimiyetle karşılanırsın. Hediyelerle gönül kazanırsın. İkramın şekerdir.
Buruk bir bayram hüznünü hep birlikte yaşıyoruz. Birlikte rahmet var, ayrılıkta azap var. Birlikte olduğumuz müddetçe bu engelleri bir bir aşacağız. Bu vesileyle tüm İslam aleminin Ramazan bayramını kutluyorum.